Bir zamanlar bir adam yaşardı. Adını kimse bilmezdi. Çünkü bu hikaye bir isimden çok daha fazlasını anlatır. O, diğer insanlar gibi doğmuş, büyümüş ve sıradan bir hayat sürmüştü ama içinde tarif edemediği bir boşluk vardı. Bu sıradanlığın ardında bir anlam arıyordu. Hayatın neden var olduğunu, bu dünyada olmanın ne ifade ettiğini bilmek istiyordu. Her sabah uyandığında, içinde taşıdığı bu sorunun ağırlığı onu dünyadan koparıyordu. Nihayet bir gün, anlamı bulmak için yola çıkmaya karar verdi. İlk olarak dağın zirvesindeki bir mağaraya gitti. Orada yaşlı bir bilgeyle karşılaştı. Adam ona sordu, hayatın anlamı nedir? Bilge uzun bir sessizlikten sonra ona şöyle dedi. Hayat bir aynadır. Ona ne yansıtırsan onu görürsün. Ama ayna sadece senin görüntünü taşır. Onun ötesinde ne olduğunu bulmak istiyorsan kendini aşmalısın. Adam bu cevabı düşündü ama tatmin olmadı. Kendini aşmak ne demekti? Daha büyük bir şeyin, her şeyin ardındaki büyük gerçeğin ne olduğunu bilmek istiyordu. Bu yüzden yoluna devam etti. Adam çöle vardığında yolda kalmış bir seyyahla karşılaştı. Seyyah ona nereye gittiğini sordu. Adam, hayatın anlamını arıyorum diye cevap verdi. Seyyah gülümsedi ve dedi ki, hayat bir yolculuktur. Tıpkı bu çöl gibi. Her adım bir ders, her kum tanesi bir hikayedir. Ama anlamı yolun sonunda ararsan, yolun kendisini kaybedersin. Adam bu sözleri düşündü. Seyyah haklı olabilirdi. Ama bu fikir ona tatmin edici gelmedi. Yolun kendisi nasıl anlam olabilirdi? Hala daha büyük bir gerçeğin peşindeydi. Çölü geçtikten sonra bir ormanın içinde saklı küçük bir köye ulaştı. Köydeki insanlar sessizce çalışıyor, huzur içinde yaşıyorlardı. Yaşlı bir kadın onu karşılayarak neden bu kadar yorgun olduğunu sordu. Adam, hayatın anlamını bulmak için uzun bir yolculuk yaptığını söyledi. Yaşlı kadın ona şöyle dedi. Hayatın anlamı basitliktedir. Biz burada ekmek yaparız, tohum ekeriz, çocuklarımızla oynarız. Anlam, bu yaptığın küçük şeylerin içinde saklıdır. Adam bu sözleri düşündü. Basitlikte gerçekten bir şeyler vardı ama bu da içindeki boşluğu doldurmadı. Daha fazlası olmalıydı diye düşündü. Ve tekrar yola koyuldu. Yıllar süren yolculuklardan sonra adam hiçbir yere ulaşamadan doğduğu kasabaya geri döndü. Yorgun ve umutsuz bir halde evinin önündeki eski ağacın altına oturdu. Gözlerini kapattığında bir şey fark etti. Tüm bu zaman boyunca anlamı hep dışarıda aramıştı ama bir kez bile içine bakmamıştı. Çocukluğundan bir anı zihninde belirdi. Babası bir zamanlar ona şöyle demişti.
Hayat bir nehir gibidir. Sen onun akışını değiştiremezsin ama akışın içinde nasıl yüzdüğün sana bağlıdır. Bu sözler kafasında yankılandı ve sonunda anlamın hep göz ardı ettiği bir yerde, kendi içinde olduğunu fark etti. O an, adam hayatta aradığı şeyin bir varış noktası olmadığını, bir süreç olduğunu anladı. Anlam yolculuğun kendisindeydi. Yaşadığı her deneyimde, karşılaştığı her insanda, hissettiği her duyguda gizliydi. İnsan ne arıyorsa aslında kendisiydi. Adam artık hayatın peşinde değil, hayatla birlikte yürüyordu. Çünkü anlam bulunacak bir şey değil, yaşanacak bir şeydi.